Aksu TV'nin ilgiyle takip edilen ve izleyiciyi her bölümde farklı hayat hikayeleriyle buluşturan kültürel programı Hayat Ağacı, bu kez çok özel bir ismi ağırladı. 1965 yılında Muş'ta dünyaya gelen Ülfet Vakfı Başkanı, kanaat önderi ve gönül insanı Abdullah Taylan, programa konuk olarak samimi anlatımı ve derinlikli yaşam öyküsüyle izleyicilerin gönlünde taht kurdu. Hayatını insanlığa hizmet etmeye adayan, fikirleriyle çevresine umut ve ışık saçan Abdullah Taylan'ın çocukluk yıllarından başlayarak bilgi ve hikmetle örülü hayat serüveni Aksu TV ekranlarına taşındı.
İlim ailesi ve bütünüyle hem büyümüş olduğum aile de aynı zamanda ilim, irfan ve aynı zamanda maddi imkanları çok iyi olan bir aile yapısıyla da büyüdüm. Anne kucağından icazete kadar, hem icazeti ilmiye hem de icazeti maneviyeye kadar medreselerde hayatımı geçirdim.
Zorluklarla yoğrulmuş bir dönemde inanç, sabır ve azimle kendi yolunu çizen Taylan Hoca'nın hikayesi sadece geçmişe değil, bugüne ve geleceğe dair de önemli mesajlar içeriyor.
İlk kitaplarımı annemin yanında okudum, babamın yanında okudum ama ondan sonra da orada medrese hayatını. Kahramanmaraş o günün şartlarında Maraş olaylarıyla meşhur, gelinecek bir şehir gibi değil anlamında ciddi şekilde şey var, bir propaganda var. Aile ya sen nasıl gidersin buraya? Bütün çevre, ya burada olaylar var, hadiseler var tabii günlük işte hapishaneler, götürmeler, getirmeler falan. Dedim ben gidiyorum. Ben Diyarbakır'a gitmiyorum, oraya gidiyorum. Diyarbakır o zaman çok daha bak düşünebiliyor musun? Bugün Diyarbakır'da mesela <laughs> şey düşünüyoruz. O gün şartlarında efendim diyorum yok ben Diyarbakır'a gitmiyorum. Ben Kahramanmaraş'a gidiyorum ve üç arkadaş biz Kahramanmaraş'ı tercih ettik. Sen benim üstadımın şehrinden geliyorsun. Sen hoş geldin dedi. Sen safa geldin dedi. Bir saygı, bir muhabbet, bir şey. İşte aşk o gün Maraş'ımızın ne kadar farklı olduğunu bana gösterdi yani o gün.
Abdullah Taylan, küçük yaşlarda karşılaştığı zorluklardan başlayarak eğitim yolculuğuna, manevi arayışlarına ve topluma hizmet amacıyla yürüttüğü vakıf çalışmalarına kadar pek çok önemli konuya değindi.
Ulu Cami'ye çok giderdim. Ben öğrenci hayatımda pek böyle gez dolaş şey yok. Hep kitapla meşguldüm. Öyle ki hatta yatılıda şey ışığı vardı. Bahçeden veren efendim elektrik ışığı akşamları, geceleri. Tabi cam tarafında olan ona sürekli gözüne vurduğu için uyuyamıyordu. Ben o cam tarafındakine derdim ki sen benim yerime gel, ben senin yerine geleyim. Orada kitap tutardım ben böyle. <laughs> <laughs> Işıkla, kitap ışığında o şeyi okurdum. Güzel şeyimiz oldu gerçekten İmam Hatip Lisesi. İmam Hatip Lisesi'ni bir Cumhuriyet tarihine üfürülen bir ruh olarak sonradan öğrendim ki bu gerçekten İmam Hatip Liseleri olmasaydı biz bir tarih olarak çok şey kaybedecektik. Geçmişimizi kaybedecektik. Üniversiteyi çok arzu ettim. Üniversitede tek emelim Mısır Ezher Üniversitesi'nde okumaktı. Veyahut da Suudi Arabistan Medine İslam Üniversitesi'ni okumaktı. Tabii dedim ya biz muhacir aileyiz. Yani illa bir noktada bir şeyler kesiliyor. Orada zorunlu çıkman gerekiyor. Yani bu bizim aile yapısı odur. Biz bu şartlarda bir şekilde bir kendi bölgemizden muhacir olmak zorunda kaldık. Neyse sonunda biz bir imam olduk. Samsun'a imam olarak gittim. Ve bütün çabayla ben orada camiyi samanlıktan çıkardım, cami yaptım, tadilat yaptım, bitirdim.
Özellikle gençlere yönelik mesajları ve hayata dair derinlikli yorumları izleyicilere ilham verdi.
Önce birbirimizi sevelim. Biz sevgiden mahrumuz. Yani bu asrın en çok mağdur olduğu taraf sevgi. Çünkü sevgi olmadı mı ön yargı olur. Ama sevgi öyle bir şey ki hepsini siler. Birbirimizi sevelim. Birbirimizi sayalım ve yardımlaşalım. Ne güzelsin sen belde-i Maraş. Ocağında eksilmesin hiç aş. Değmesin ayağına tek bir taş. Dileğim akmasın gözünden yaş.